Akıl ve gönül paralel gitmek zorundadır evladım.
Evet hocam.
Akılsız gönül saçma sapan bir şeydir. İnsanı salya sümük ağlatır, bir şeye yaramaz. O yüzden mesela işte şeye falan takılırım çok yok. İslam gözyaşı medeniyetidir falan filan gibi. Böyle bana sorarsanız ağlak laflara bayağı şey yaparım. Tepkiliyimdir yani. Ya böyle bir şey yok. Ağlakla olmanın anlamı yoktur. Aklını kullanırsın. Bir batılı kadar şey düşünmek, ayrıntılı ve ahlaksızca düşünmek lazım. Yapmamak ayrı şeydir. Kötünün gözünün içine bakacaksınız ama kötü olmayacaksınız. Ama kötünün gözünün içine bakmasan, ay bakamam falan yaparsan yandın. Çünkü illa o sana bakar. Böyle şeyin anlamı yok. Vızıltı vızıltının anlamı yok. İşte batsın bu dünyalar falan. Niye batacakmış dünya? Sen bat. Dünya niye batsın? Dünya dursun ve o dünya yaşanacak yer haline getirilsin.